Doğuş Üniversitesi Psikoloji Bölümü iki bin on iki yazında üç üyesinin işten çıkarılması ile büyük bir krize sürüklenmiştir. Ve işten çıkarmalara tepki olarak gelen istifalarla kadrosunun çoğunu yitirmiştir. Bölümün on bir kişilik kadrosundan şu an yalnızca iki kişi görevini sürdürmektedir. Psikoloji bölümü daha çok para kazandıracak bir mağazaya dönüştürülmek istenmektedir. Üniversite yönetiminin psikoloji bölümü üzerinde oynadığı oyunlar kabul edilemez. yirmi dört Ekim Perşembe akşamüstü bu oyunlara karşı çıkan bölüm başkanı Profesör Doktor Serdar Değirmencioğlu hiçbir gerekçe gösterilmeden işten çıkarılmıştır.
Arkadaşlar öncelikle yolu açmadığınız takdirde en ufak bir şekilde sizlerle konuşma yapmayacağım. Teşekkür ederim. Bekliyorum içeride.
Bak bu şekilde anlaşamayız arkadaşlar.
Gelsinler.
Efendim?
Tamam. Teşekkür ederim.
Neredesin? Nerede?
Altı kişi güzel anlaştınız. Hani nerede o altı kişi? Hala niye buradasınız?
Rektörü bekliyoruz.
Rektörün karşında olduğundan haberin var mı? Yani şu anda sen rektörünü tanımıyorsun ve ondan sonra rektörü bekliyorum diyorsun.
E, ayda bir değişirse rektör, sürekli rektör değişirse tanıyamayız yani.
Arkadaşlar bu nedir?
Sürekli rektör değişiyorsa
Hangi e, basındansınız? Hangi basındansınız? Güzel.
rektör sürekli değişti.
Hayır. Hiçbir şey. Hayır. Dört kişi veya altı kişi size ne söylenmişse o kadar kişiyi seçin. Odama gelin. Gerektiği gibi istediğiniz şekilde konuşabilirsiniz. Kusura bakmayın, biz sizlerin istediği şekilde karar almak zorunda değiliz.